Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Winter Survival Simulator Demo'nun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Geçen bölüm kendimizi bu eve atmıştık, sığınmıştık. Dışarıdan bir... Daha dur, envanterden göstereyim. Dışarıdan bir şey bulmuştuk. Patates, yabani. Bu arada bak bunların bozulma şeyi varmış, şimdi fark ettim. Besin değeri de üstüne gelince yazıyormuş. Bir tane de hazır yemek vardı, onu gömdük. Şimdiki görevimiz take a rest diyor. Rest neydi lan? Rest.
Don't be stupid. You're too exhausted to go out.
Nasıl ya? Niye çıkamıyorum lan ben dışarı? Uyuyayım mı? Uyuyacağız galiba. Uyumamız gerekiyor. Şu an oyun bizi salmıyor. Ha bak, kapıyı açmaya çalışınca enerji bayağı düştü bir anda. Tamam, uyuyalım kardeş.
Gee.
Ne oluyor lan?
Oh, fuck.
Sıçtık, ayı geldi. Onun... Oğlum hayvan evi söküp götürecek şimdi lan. Sakin ol ya. Vay camış ya. Allah sökecek de ha. Ne oldu?
That was close.
Ya dayı dışarı çıkmasak mı acaba?
If this bastard approached from the other side, I would be dead by now.
Bismillah, şu emaneti çek. Şş. Ana kan var lan. Nerede o? Yandan gittiydi şuradan.
Bear. It's bleeding.
Aa, kanaması var. Ayının kanaması mıymış o? Ben birini öldürdü zannettim. Bak kapıyı. Ayının kanaması var lan. Niye? Bir tuzak muzak bir şey vardı, ona mı yakalandı acaba salak? Bizim görevimiz ne? Şurada bir yer var. 9 metrede ne var lan? Burada ne var? Ha, geldim.
I should fix this right away.
Ha, burayı tamir edeceğiz. Anladım. Odunla. Tamam. Nasıl olacak o? Aa dur lan, şey var içeride.
Hocam aç bakayım kapıyı. Harbi diyorum kapı da sağlam çıktı yalnız ha. İyi dayandı. Crafting table varmış böyle güzel. Odunu kalasa çevireceğiz işte. Başka çeşitli şeyler de yapılıyordur muhtemelen. Nasıl oluyor peki? Dur. Odun var. Craft desem. Ha, bunu seçip craft'a tıklıyoruz, anladım. Belli bir sürede üretiyor. Bize kaç tane lazım? Odunların hepsini çevireyim. Zaten keseriz ağaç, ne olacak? Başka ne var ki yapabildiğim? Fabrik dediği bu ne? Kumaş gibi bir şey galiba. Oo, bir de tuzak var. Tuzak kurabiliyoruz. Güzel. Crafting table. İyi. Şu Q'yu bir aç bakayım. Buradan tamir edebiliyoruz mu hocam direkt?
Okay, it's not great, but it will keep me safe.
Vallahi tamir ettim.
But still, I've got to cover the roof somehow.
Şunu bir aç da şöyle görelim. Tamir edilmiş hali bu mu? İyi neyse, hiç yoktan iyidir. Ne yapacağız şimdi? Aha, tavan da delik oğlum. Bir sürü görev çıktı. Aa, paraşütü al diyor. 2 tane şey, 12 tane şey plank craftla diyormuş. Biz 10 tane yapmışız zaten. Shelter'ın çatısını onar diyor. Tamam. Şimdi ben bir tane daha ağaç keseyim. Hiç odunum kalmadı. Şunu indirelim. Oğlum bu ayı geri gelmez değil mi? Bak başımıza dert açmayalım. 250 metrede de bir şey var. Vur lan. Bu ağaca vurma şeyi tam çalışmıyor herhalde ya. Kafasına göre bir vuruyor, bir vurmuyor. Normalde arka arkaya vurması lazım. Bak böyle vurması lazım. Ama her yerinde bunu yapmıyor işte. Kır artık şunu lan. Enerjiye de bakıyorum. Enerjinin bittiğinden falan da değil yani. Neyse. Demo sonuçta. Deniyoruz. Aa, bu ne? Dal parçası. Güzel. Ver bakayım. Baltanın da can... Aa hocam olmadı. Olmadı bak burada gölge baglanmış. Neyse. Sıkıntı yok. Evin içine bir yardırayım da. Kardeş şu kapıyı bir kapat. Oyun bana görev yüzünden soğuk su doldurttu şeye de. Şimdi şuradan iki tane daha şey craftlayalım. Plank. Dur şuraya tıklayacağız. Plank craftla kardeş. Şu görevi bir tamamlayalım.
This looks fine.
Tamam, onu tamamladık. Bir taneden iki tane çıkıyormuş.
Tamam. Şimdi ne olur ne olmaz yedekte şunun içine ben bir odun atayım azıcık. Dursun, yakmayacağım şimdi. 3 tane atayım. Dursun. Şimdi paraşütü gidip alacağız. Kan izlerini takip et görevi çıktı şimdi. Dur şimdi base'i bir onaralım. Kan izine bakarız. Emaneti çıkar. Kan izini boş ver. Paraşütü alacağız 250 küsur metreden. Şuradan paraşütü alacağız. Dur lan, ayının izini de takip edeyim. Bakayım nereye gidecek. Belki aynı yere gidiyordur. Şurada var. Gerçi bu özelliği açmama gerek var mı? Yok, gözüküyor zaten. Ama bu ters yöne gidiyor sanki. Dur bunu sonra şey yaparız. Önce gideyim paraşütü alayım. Paraşütü de nereden alacağız? Allah bilir. Gerçi dur lan, oyunun başında bir tane adam vardı ağaca asılı. Odur kesin. Paraşütü oradan alacağızdır. Nasıl karakter üşümüş olabilir? Koşuyorum ya. Terlemesi lazım. Hocam aman diyeyim ha. Vallahi oyunun başına doğru dönüyoruz şu an. Gece kurtlar vardı. Direkt oradan kaçmıştık, vınlamıştık. Aa bir dakika, bizim evin önünde gördüğümüz ölü bu hayvan değil miydi işte? Bu bak çürümemiş ha, bak bu yeni ölmüş bu. Böyle bir hayalet gibi bir şey görmüştük evin oraya gittiğimizde. Oyunun başlarında. Oyunda bir değişik bir şey var zaten. Geldik. Oyun böyle bir arada bir korkutuyor bir. Kurt yok değil mi lan?
I have to get this parachute off the tree. Or I could just get rid of the whole tree.
Ha, paraşütü şey yapmak için ağaçları kesmem lazım diyor paraşütü alabilmek için. O zaman keselim. Vur artık oğlum şuna ya. Allah Allah.
Poor guy.
Düştü mü lan?
I wonder what's gotten him stuck here.
Ha, düştü şuraya. Reis. Adam nerede lan? Adamın üstünde değerli bir şey vardır oğlum, belki onu alalım lan. Oh, komple söktüm paraşütü. Adam nerede? Aha. Dayı. Ya bununla etkileşime giremiyoruz. Yalnız karakterin götü donuyor şu an. Eve dönmem lazım seri. Akşam da oluyor galiba. Seri yardıralım eve. Başımıza bir iş gelmeden. Tadımız kaçmasın.
Benim canım az, bu nasıl dolacak yani? Medkit lazım galiba buna. Tabi bizde şu an medkit craftlama yeteneği yok. Ha, öyle bir şey açılmadı. Gerçi bakmadım lan crafting table'a o kadar. Ses mi geldi? Neyse. Hemen kapıyı kapat. Girdim içeri. Güzel. Şimdi çatımızı bir hemen onaralım. Ne yapacağız paraşütle? Ne yapmam diyor. Ha, fabrik. Ha, paraşütle bunu yapıyoruz işte. Naylon gibi bir şey herhalde tavanı örtmek için. Hocam tavanı...
This should keep the warmth inside.
Tamam, şimdi kan izlerini takip et kaldı geriye bir tek. Yalnız hocam akşam oluyor. O işe sabah mı baksak? Dur. Karakter henüz çok aç değil. Bu da yalnız bunun şeyi doluyor ha. Bak bu sıkıntı. Reis şunu bir yak da. Götümüz dondu, bir ısınalım. Suyu pişirebiliyorsan bir suyu at bakayım. Su pişiyor mu? Yok. Suda öyle ısıtma diye bir şey yok galiba. Belki ne bileyim tava tencere bir şey lazımdır. Bekle. Şurada bir medkit gibi bir şey craftlayabiliyor muyuz? Crafting'in herhangi başka bir şeyi yok zaten, bu kadar. Şurada bunlar benim envanterim zaten. Yok, 3 tane şey var şu an. Buna ne lazım? Bunlar ne? Tuzağın parçalarını buluyoruz galiba veya yapıyoruz. Sonra iki parçayla bir tuzak yapılıyor. Anladım. O zaman ben şu soğuk suyu bir içeyim. Karakter üşümez zaten, burada sıcak yerdeyiz. Sıcak su kaynağı bulursam oradan doldururum suyu. Havaya bir bakayım. Yani çok da karanlık değil ya. Gidebiliriz bence. Yanımda yemeğim de var. Emaneti çek. Ne olur ne olmaz. Bakalım ayı izlerini takip edelim. Biz niye ayının izini takip ediyoruz şu an? Ben onu anlamadım ya. Kardeşim bırakalım ayı gitsin. Biz niye ayıyı takip ediyoruz? Bu sadece ayı izi de... Bir dakika kardeşim, bu ne biçim ayı lan? Beş bacaklı mı? Ne oluyor lan? Bak bir bacağı yaralanmış ya da bir şey olmuş yani bacağına. Hocam bu ayı oradan sonra nereye gitti? Uçtu mu oğlum bu ayı? En son iz şurada var.
Allah Allah. Özelliği aç bakayım. Bak şu bacağına bir şey olmuş bunun. Diğerlerinde kan yok. Nerede o, dur. Üstüne yürüyünce de izler şey oluyor. Şu bacağa bir şey olmuş. Kanaması var. Ölür oğlum bu kanamadan. Tamam ya. Boş ver, uğraşmayalım bununla. Buradan sonra nereye gitti acaba? Düz tırmandı mı diyeceğim. Yok canım, ayı öyle tırmanamaz. Buralarda iz de görmedim. Ne tarafa gidiyorsun lan? Gittin ya da. Buralarda iz var mı? Buralarda iz yok. Bu taraf değil o zaman. Aslanım peki sen oradan sonra nereye gittin? Aha aha. Ha, iz sandım lan şunu bir an. Değilmiş. Oğlum ayı bağırma sesi falan geliyor bak ha. Ayı sesi de değil bu. Başka bir şey bu. Ne lan bu? Ne biçim ses çıkıyor? Birader kafayı yiyeceğiz bak biz burada. Bayağı ayı kükrüyor bir yerlerde yani. Neyse baba, ben base'e dönüyorum. Akşam oluyor zaten. Yarın bakarız. Boş ver. Şu özelliği bir açayım da etrafta toplayacak bir yiyecek bir şey var mı ya? Ne bileyim bir patates bir şey olur. Bende bir tane var patates de. Bir tane var. Sıkıntı orada. İzlere yarın tekrardan bakacağım. Aa bir dakika lan. Bu ne? He işte bu kanlı ayak izi. Bizim base'e geliyor zaten bu, tamam. Ondan sonra yandan devam etti gitti. Neyse. Tamam, evimizde güvende sayılırız. Yan tarafı onardık. Çatımızı onardık. Güzel. Ateşimiz yanıyor. Mis. Bir yatayım ben. Sabah şey yapalım bari. Uyumaya başla. Aa bak bu yeni çıktı şimdi. Wake up, şu an kalkacağım zamanı ben seçiyorum galiba. Canımız doluyor. Enerjimiz doluyor. Açlığım susuzluğumuz düşüyor tabi.
Akıl sağlığım da mı düşüyor lan? Birader yeter. 9 saattir uyuyorum yeter. Yalnız gece kalktım galiba. Tüh. Işığı bir yakar mısın? Dayı. Şunu bir yak. Oo, çok fena durumdayız. Susuzluk falan fena. Bir su iç. Seri. Şuradan bir patatesi gömelim bozulmadan. Ananı avradın. Patates doğru düzgün karnını doyurmadı ki. Ne yapacağız? Evet biraz sıkıntı oldu şu an. Hoş olmadı bu. Baba bak evde sandık var. Bunu bir vur bak. Açılmadı. Açılsaydı o iyiydi ya. Başka yiyecek bir şey yok mu oğlum evde? Bak sandıklar falan var. Bunların içine bakamıyoruz. Vallahi ben şu an dışarı çıkmam. Gece. Ha, ışığı kapattım mı gece yani. Kapat. Kapıyı kapat. Heh. Ben bir 2-3 saat daha uyuyayım madem. Yat baba. Enerjimiz biraz daha da olsun. Acıkacağız ama yapacak bir şey yok. Şöyle 3 saat daha uyudum. Bir kalk bakayım sabah oldu mu? Heh, hava biraz aydınlanmış. İyi. İyi, iyi. Açlıktan kırılıyoruz şu an. Sıkıntımızın biri o. Ayı izini takip edeceğim de. Bir dakika. Baba bana yiyecek bir şey lazım ayı izinden önce. Aha. Ne bu? Bu ne? Havuç. Yabani havuç ver. Ver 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 ver. Hemen. Hemen bunu cızbız yap. Ananı avradını. Deme be. Çiğ yesem ne olur? Yok doğru düzgün şey yapmıyor. Aa dur. Dal atabiliyor muyum? Ha, dal da atabiliyorum. Güzel. Yak. 2 dakika şunu pişirecek kadar yansa yeter. Şunu pişirsin yeter bana. Çok ısıya ihtiyacım yok şu an. Karakter çok acıktı. Bunu da yiyip direkt şey yapacağım zaten şimdi. Ayının izini takip edeceğim. Bu bölüm bu oyunu bitiririm muhtemelen ya. Belki bir tık uzun olabilir ama. Yani neredeyse bir saate yakındır falan oynuyorumdur. Çok uzun sürmez diye tahmin ediyorum. Demo sonuçta. İyi, idare eder. Çek baba emaneti. Şimdi ayı izini takip etme zamanı. Hocam. Şimdi ayının kanlı ayağını takip ediyoruz. Yandan gidiyor. Tamam mı? Bunlar gözükmüyor ama ya. Normalde bu şekilde gözükmesi gerek. Aa, ben ayının nereden geldiğine bakacağım lan. Ben salak gibi nereye gittiğini bulmaya çalışıyordum. Ben ayının geldiği yeri bulmaya çalışacağım.
Oha, çok aydınlandı lan bir an. Aç bakayım özelliği. Ayı buradan sonra uçtu mu oğlum? Şuraya gitmiş. Şu an ben ayının geldiği güzergaha bakıyorum. Nereden geldiğini şey yapacağız. Çözeceğiz. Ne işimize yarayacak bilmiyorum gerçi de. Niye ayının şeyini takip ediyorsak. Geriye doğru bir de. Yanlışlıkla hayvanın inine varmayalım hocam. Tadımız kaçmasın. Şuna şurada bir şey var. Havuç. Ver. Ver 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 ver. Lazım. Hadi bakalım. Oğlum oyun gittikçe Resident Evil Village'e benzemeye başladı bak. Anam. Korktum lan. Ne oluyor oğlum? Şş, bak benim canımı sıkmayın ha. Değişik değişik şeyler yapıyorsunuz bak. Ağzına tükürürüm, yürü lan buradan. Bunda araştırılacak bir şey var mı? Yok. Aa, şurada kule var. Ayı oradan mı geliyor? O tarafa mı gitmiş? Baba bir tane daha şurada ne bu? Patates ver. Ver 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 ver. Bunlar çok önemli şu an. Yemek özellikle. Oğlum burada bayağı yerleşke falan vardır o zaman ha. Aa, şurası ne bu? Ne oldu? Pick up the trap parçası. Nerede? Tuzak parçası. Aa bak burada tuzağa yakalanmış salak.
I see. A hunting trap. Too small for the bear, but I can use it elsewhere.
Tuzağa yakalanmış.
Wonder if there are more of them.
Tavşan falan yakalayabilirsin diyor tuzakla. Peki. Şurası ne hocam? Bu ne? Bu ne lan? Aa, lan. Bir şey kıpırdıyor. Köstebek mi lan bu? Ne yapacağız buna? Bak nasıl kazıyor. İkinci tuzak parçasını bul diyor bana. Birleştirmek için doğru. Tuzak yapmak için iki parça lazımdı. Ha şurada. Havucu ver. Patatesi ver. Aha bak burada da tavşan yakalanmış tuzağa.
Now I can fix this. I think I saw proper tools inside the shelter.
Nerede lan tavşan? Aha tavşan eti de aldım. Köstebek şeyleri kazılıyordur ha. Neyse ne yapacağız şimdi, görev ne? Shelter'a geri döneceğiz, tamam. Abi yardıralım, karakter dondu zaten, götü karakterim. İyi iyi, karnımızı da bir doyururuz. E oğlum burada tuzak kuran birisi varsa insan var demek ki yani. Bir tek biz değiliz burada.
Şu an ölümcül soğuk yalnız. Karakterin vücut ısısı diye bir şey kalmadı. Ha, açlık da geldi. Neyse tamam, bir sürü yemeğimiz var. Hepsini şimdi yeriz. Ama yakacak bir şeyimiz yok. Bu ne bu? Ağaç şeyi kabuğu gibi bir şey. Bu yanıyor mu? Bu da yanıyor. Tamam. At baba bunları. Bekle. Bir tavşan eti gömeriz ha. Bir tavşan etimiz var. Onu at. Şunu bir yak sen. Tamam. Ben şuradan 2 dakika gideyim. Bir ağaç keseyim kapının önünde. Böyle çok büyük ağaçlar. Ya da dur lan, kesiliyor mu bakayım her ağaç? Mesela ben bu ağacı kesmek istiyorum. Hani bazı oyunlarda bazı ağaçlar kesilmez, sadece dekor olarak vardır ya. Allah'a vurdum. Ama bu... Aa, bozuldu lan, ağacın dokusu bozuldu lan. Bunu kesmeyecektik herhalde. Ama kesiliyor ağaç, öyle yapmışlar. Belki demo olduğu için de şu an böyle ağacın dokusu bozulmuş olabilir. Bak vurunca şey sesi de çıkmıyor. Oduna vurma sesi de çıkmıyor bak bundan. İnşallah kesiliyordur. Bu böyle kalmasın lan. Çok çirkin durur. Aa, kestim valla. Hocam evin tavanını... Aman ha. Dur dur, sakin ol. Ya bir de şöyle tek tek vuruyor ya bazen. Basılı tutayım bakayım. Tamam, basılı tutunca şey yapıyormuş. Arka arkaya vuruyormuş. Aha bak odunlara bölündü. Dur bir de şunu indireyim. Vuramıyorum. Niye vuramıyorum lan? Kesilmiyor mu bu? Buraya kadar kestik oğlum. Buradan geri dönüş olmaz artık. Buna vuramıyorum, bilmiyorum. Buna vurayım. Vurmuyor ki şu an. Vuruyor mu? Anlamadım. Yok abi, buna vurmuyor. Vurduğunda odun şeyi çıkıyor çünkü. Oğlum hadi ya. Heh. Bak buna vuruyor. Aha kırdım. Ver lan odun, ver ver. Ver şu odunları. Bunlar önemli. Tamam, bir parçadan 8 çıkıyor galiba. Kapat kapıyı. Bak ateş sönmüş. Baba odun var, fulle. Yak. Pişsin yemeklerde. Götümüz dondu anasını satayım. İç şu suyu. Birazcık ısınayım. Evin arkasındaki gölden şu suyu bir tur daha dolduralım. Aa dur. Şey yap diyor. Tuzağı diyor. Tamir et diyor. İki parça bulduk ya. Ayı tuzağı yapacağız herhalde.
Yap kardeş.
Okay.
Yaptık.
I should set up a trap as soon as I can.
Ha, tuzağı kur diyor şimdi. Dur abi bir yemek yiyeyim be. Dur. Şunlar bir pişsin. Dur havuç pişmiş, havucu ver. Havucu bir gömelim. Bir havuç daha atalım. Patateslerin ömrü var da bak tavşan eti biraz daha geç pişiyor. Akıl sağlığına -1 mi? Niye lan? Tavşan oğlum mu sanki? Yani biz bir öldürmedik de hadi biz öldürsek de böyle akıl sağlığımız düşse neyse. Baba şu havucu da yiyeyim. Gidelim o zaman. Ver baba. Göm bunu da. Açlığımız fena durumda değil şu an. Hadi tavşan etini bekleyeyim, yanıma alıp gideyim. Akşam oluyor çünkü. Sıkıntı çıkmasın. Bir gün daha yaşarım gerçi de. Hayatta kalırım. Gidelim ayı tuzağını kuralım. Gece ne olur ne olmaz. Şimdi çıkar gelir gene manyak. Belli olmaz. Ha çiğ etin şeyiymiş, özellikleriymiş onlar. Tamam ver bunu. Tamam patates bekle. Aç şunu. Al bunu da. Tamam ben gidiyorum. Şimdi ayı tuzağını kur diyor bize. Oraya mı kuracağız? Kuralım hocam. Niye orası? Neresi orası? Ha, az önce geldiğimiz kulenin olduğu yer galiba. Herhalde ayı orada bir tur takıldı diye bir tur daha mı aynı yere kuracağız? Ya da sürekli gelip geçtiği güzergah orası mı? Neyse dur bakalım. Nereye kuruyoruz? Gene aynı yer. Aha kurduk. Aha buglandı lan.
Done. Better leave it alone.
Ne oluyor?
Huh.
Ananı avradını. Dur lan dur.
Fuck!
Ana bitti lan. Aa bitti lan demo. Ulan tüh güzel gidiyorduk be. Dayı ben buna tıkladım yalnız. Ha şimdi geri dönüyor. Güzeldi. Güzeldi. Harbi yani bir demo için güzel yapılmış. Oyunun hikayesi kesin var zaten, o belli de. Demosu güzel, oynanış güzel. Daha fazla böyle biraz daha çeşitlilik eklenirse iyi olur. Zaten dediğim gibi demo. Bundan pek bir şey beklememek lazım. Ama ben yani şimdiye kadar oynadığım bir sürü demo var.
Güzeldi, güzeldi. Ya tabii bazı eksiklikler, mesela bak ağacın tekstürünün bozulması gibi şeyler falan var. Onlar oyunda olmaz. Çıkış tarihi belli değil oyunun. O biraz üzüyor beni. Başka oyunla da karıştırıyor olabilirim şu an. Belki bellidir, hatırlamıyorum. Artık onu siz kendiniz bakarsınız. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.